Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün TikTok'ta 1 milyon beğeni geçen videoları hep beraber izleyip yorumlayacağız. Gerçekten 1 milyon beğeniyi hak ediyorlar mı yoksa tamamıyla hepsi cringe videolar mı izleyip karar vereceğiz. Ayrıca beni Instagram ve Twitter'dan takip edebilirsiniz. Onları da aktif olarak kullanmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu şekilde yeni bir seri başlatmayı planlıyorum. Bu serimizde TikTok'ta 1 milyon beğeniyi geçen videoları sizler için izleyip yorumlayacağız hep beraber. Şimdi ilk videomuzda başlayalım. Haydi bakalım. Bu videomuz yaklaşık 3 milyon beğeni almış. Kız bayağı şaşırdı, hiç beklemiyordu. Bu videomuzda 1 milyon beğeniyi geçmiş. Bu arada kızın bardağında su var. Yani başka bir şey olduğunu düşünmeyin, su içiyor.
أنا مش بشرب، طلبت عصير، ما أنا مش بشرب، ما طلعش عصير، أنا كده بشرب، شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Bu videomuzda 1 milyon beğeniyi geçmiş. Yaklaşık 5 milyon beğeni almış arkadaşlar bu videoda. Bence emek verilmiş video. Bence hak ediyor. Bence güzel video. Biraz şey benziyor, Zack Vine'ın videolarına benziyor.
Ondan sonra o biriyle sevgili oldu. Sana baktığı gibi ona baktı.
Bu videomuzda 1 milyon beğeni geçmiş Cellat 36'nın videosu.
Seni sevdiği gibi onu sevdi. Senin elini tuttuğu gibi onun elini tuttu. Sana değer verdiği gibi ona değer verdi. Her akşam ona iyi geceler dedi.
Baya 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 özenmiş videoya.
Her sabah ona günaydın dedi. Her gün onu mutlu etti. Onu mutlu ederken aklında hiç sen yoktun.
Bence hak ediyor.
Senin ne yaptığını bilmiyordu.
Konusu da içeriği de güzel.
Senin nasıl yerlerde oturduğunu, ne yaptığını hiçbir fikri yoktu.
Hikayesi de güzel yani videonun. Çok dokunaklı.
Ama ondan ayrıldı, sen gene ona git mi diyorsun?
Yok, dokundun her yerim acıyor şimdi, gidemezsin ki.
Vay be. Aslan parçası. CZN Burak'ın videosu arkadaşlar 1.6 milyon beğeni almış ve bence hak ediyor ya. CZN Burak hak ediyor. Şu sosyal medya içerisinde en çok sevdiğim, en samimi bulduğum fenomenlerden bir tanesi de bu CZN Burak. Adamın yaptığı videolar da çok güzel yani. Bayağı uğraşıyor. 1.3 milyon beğeni almış bu video. Hak ediyor bence. Abi. Kral bu adam ya. 1.2 milyon beğeni almış bu videomuz.
Ярый.
Çok basit yani. Bence hak etmiyor, bilmiyorum. Yine bir cellat videosu. 1.1 milyon beğeni almış. Bence hak ediyor. Bayağı uğraşmış. Güzel. Ben beğendim. Işıklandırmalar, efektler falan. Hak ediyor bence. Hak etmeyen bir video. Yaklaşık 9 milyon beğeni almış ve hani ne yaptığını bilmiyorum yani. Çok saçma bir video. Saç spreyi alıyor. Saçına o sprey sıkıyor. Yani 9 milyon beğeni almış bu video.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Anlaması çok zor gerçekten.
Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum.
Bu video 3.1 milyon beğeni almış ve Flash TV oyunculuğu.
Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, sana sarhoşum yollarda.
Mavi şortlara dikkat edin.
Bir gençliğim var da, alacaklıyım yıllardan.
Gülüyor. <laughs>
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
2.1 milyon beğeni almış bu video. Hak etmiyor bence. Çok düz bir video. Çok basit. 2 milyon beğeniye geçmiş arkadaşlar bu videoda. Kadına şiddet var bu arada videoda. Ben hiç tasvip etmedim. Bence o beğenileri daha hak etmiyor. 1.6 milyon beğeni almış bu şizofreni arkadaş. Ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Orada birini dövüyor herhalde. Ha, kızı mı koruyor acaba?
Hoş geldin.
1.5 milyon beğeniye geçmiş bu video.
Ne oldu be?
Bence güzel bir video.
Bu halin ne senin?
Instagram'dan
Ne halim mi?
Kim öptü seni?
izlemiştim bu videoyu.
Ne?
Bence bayağı güzel.
Yemin ediyorum haberim yok.
Komikti.
Doğruyu söyle bana Erhan.
Yemin ediyorum haberim yok. İşten geliyorum kızım. Kur'an çarpsın haberim yok. Aa, vallahi billahi haberim yok diyorum sana.
İnanmıyorum sana.
Bu videomuzda 1.5 milyon beğeniye geçmiş. Bence hak etmiyor. 1.3 milyon beğeni bu videoda. Yani çok basit bir video bence, bilmiyorum, hak etmiyor gibi. Vay koçum benim, Bruce Lee sanki. Tek vuruşta indirdi.
Var mıydı?
Bu videomuz arkadaşlar 1.1 milyon beğeni almış.
Bir dakika. Buyurun ben yardımcı olayım.
Hikayesi güzel aslında.
Biraz dikkat edin kardeşim ya.
Hak ediyor biraz.
Beyefendi hemen değiştiriyorum. Ali bir dakika içeri gel. Geliyorum abi. Oğlum sen niye dikkat etmiyorsun lan?
Abi bilerek olmadı, elim çarptı.
Ali bu kaçıncı oğlum ya? Çıkar şu üstünü ya.
Lan Ali adam ol.
Bir daha seni burada görmeyeyim Ali. Yürü git lan buradan.
Geri geleceğim, hepiniz göreceksiniz.
Hadi hadi Canlan, yeni patron geliyor ya. Çabuk ol birazcık.
Toparlan toparlan toparlan. Senin ne işin var burada ya? Niyeymiş o? Ben hamburger yiyemez miyim? Ne hamburgeri lan? Kalk git lan buradan.
Abi bakar mısın be?
Ne oldu ya?
Abi yeni gelecek patron vardı ya, o bu adam.
Kızım ne saçmalıyorsun sen ya?
Yıllar önce burada beni kovmuştun, hatırlıyor musun?
Vay koçum benim be.
Ama ben seni kovmayacağım. Ne oldum deme, ne olacağım de. Şimdi anladın mı benim kim olduğumu?
Aslan parçası be. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Bu şekilde serimizin devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. TikTok'ta 1 milyon beğeniyi geçen videoları sizler için izleyip hep beraber yorumlayacağız. Gerçekten 1 milyon beğeni hak ediyorlar mı yoksa hak etmiyorlar mı, bunu siz karar vereceksiniz. Instagram ve Twitter'dan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Onları da sağ üst köşeye bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Sound right, boy.